2. Eski Ahit İşaya bölümü 42 adeta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmakta ve onun geleceğinden haber vermektedir. İlk önce Eski Ahit'in bu bölümünü okuyalım ve daha sonra Tevrat'ta geçen bu ifadeleri tahlil edelim. İşte kendisine destek olduğum, gönlümün kendisinden razı olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu yani Cebrail'i onun üzerine koydum. Milletler için adaleti meydana çıkaracaktır. Bağırıp çağırmayacak, sokakta sesini yükseltmeyecek. Ezilmiş kamışı kırmayacak ve tüten fitili söndürmeyecek. Adaleti sadakatle ulaştıracak. Yeryüzünde adaleti sağlayana dek cesaretini yitirmeyecek. Ve kıyı halkları onun kanunlarını bekler. Gökleri yaratıp onları yayan, yeryüzünü ve ürününü seren, dünyadaki insanlara soluk, orada yaşayanlara ruh veren Efendiniz Allah diyor ki: Ben efendin seni doğrulukla çağırdım. Elinden tutacak, seni koruyacağım. Seni halka antlaşma ve uluslara ışık yapacağım. Öyle ki kör gözleri açasın, zindandaki tutsakları ve cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kılasın. Ben efendinim, adım budur. Onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakmayacağım. Bakın, önceden bildirdiklerim gerçekleşti. Şimdi de yenilerini bildiriyorum. Bunlar ortaya çıkmadan önce size duyuruyorum. Ey denizlere açılanlar ve denizlerdeki her şey, kıyılar ve kıyı halkları! Efendinize yeni bir ilahi söyleyin. Dünyanın dört bucağından onu ezgilerle övün. Çöl ve onun şehirleri, Kedar'ın oturduğu köyler seslerini yükseltsinler. Sela'da oturanlar terennüm etsinler. Dağların doruklarından bağırsınlar.
Eski Ahit İşaya bölümü 42'de geçen gelecekle ilgili bu anlatımlar Peygamberimizle büyük bir uyum göstermektedir. Hem bu hadiselerin ileride olacağının söylenmesi de çok önemlidir. Demek ki bu müjde Hazreti Musa zamanında ve daha önce açığa çıkmamıştır. Gelecekte vaki olacaktır. Şimdi bu müjdenin Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bu ifadeleri birer birer inceleyerek görelim. 1. Eski Ahit İşaya 42 ayet 1. İşte kendisine destek olduğum, gönlümün kendisinden razı olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu, Cebrail'i onun üzerine koydum. Milletler için adaleti meydana çıkaracaktır. Tevrat'ta geçen bu cümle her kelimesiyle Peygamberimize işaret etmektedir. Zira Allah ona destek olmuş, ondan razı olmuş ve insanlar üzerine onu seçmiştir. Ayrıca Cebrail'i ona göndermiş ve milletler içinde adaleti onunla meydana çıkartmıştır. Demek bu ifadede geleceği müjdelenen zatın beş sıfatı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de mevcuttur. Öyleyse Tevrat'ın bu cümlesi her kelimesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i müjdelemektedir. 2. Eski Ahit İşaya 42 ayet 2 ve 3. Bağırıp çağırmayacak, sokakta sesini yükseltmeyecek. Ezilmiş kamışı kırmayacak ve tüten fitili söndürmeyecek. Adaleti sadakatle ulaştıracaktır. Tevrat'ta geçen bu ifadeler de Efendimizin güzel ahlakından haber vermektedir. Kur'an ayetleri Efendimizin bu vasfını muhakkak ki sen üstün bir ahlaka sahipsin ifadesiyle beyan buyururken Tevrat'ta da bu şekilde haber verilmektedir. Demek geleceği müjdelenen zat üstün bir ahlakın sahibi olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise dost ve düşmanın tasdikiyle böyle üstün bir ahlaka sahiptir.
3. Eski Ahit İşaya 42 ayet 4. Yeryüzünde adaleti sağlayana dek cesaretini yitirmeyecek ve kıyı halkları onun kanunlarını bekler. Tevrat'ın bu cümlesi de Efendimiz'den haber vermektedir. Zira Efendimiz daha sağken yeryüzüne hakim olmuş ve adaleti sağlamıştır ve asla cesaretini kaybetmemiştir. Hatta Allah seni insanlardan koruyacaktır ayet-i kerimesi indiğinde çadırının önünde nöbet bekleyen sahabeleri dahi göndermiş ve onlara artık beni Allah koruyacak, sizin beklemenize gerek yok demiştir. Ve yeryüzünde zulüm ile adeta işkence gören insanlar ve milletler adaleti sağlayacak bu zatı beklemişlerdir. Demek bu ifade efendimizin cesaretinden, adaleti sağlayacağından ve kıyı halklarının onun kanunlarını beklemelerinden haber vermekle efendimize işaret etmiş, hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tarif etmiştir. 4. Eski Ahit İşaya 42 ayet 6. Ben efendin seni doğrulukla çağırdım. Elinden tutacak, seni koruyacağım. Seni halka antlaşma ve uluslara ışık yapacağım. Tevrat'ta geleceği müjdelenen o zatın Allah tarafından korunacağından bahsedilmiş ki Allah'ın efendimizi en zor zamanlarda, hatta kurtulmanın imkansız olduğu en zor durumlarda koruduğu ve onu selamete çıkardığı tarihçe malumdur. Hatta hicrette saklandığı mağarada müşrikler tarafından yakalanması an meselesiyken ve yanındaki sadık dostu Hazreti Ebubekir radıyallahu an onun için gözyaşı dökerken o metanetle sadık dostuna korkma, Allah bizimle beraberdir diyerek bu ilahi korumanın varlığını bildirmiştir.
Efendimizin hayatının her safhasında bu ilahi koruma görülmektedir. Siyer-i Nebevi'yi iyi bilenler bu sözümüze şahit olacaklardır. Ayrıca Efendimiz halka antlaşma olmuştur. Onun ile kan davaları son bulmuş, düşmanlar kardeş olmuştur. Ve yine Efendimiz ile uluslar yollarını bulmuş, adeta onlara ışık olmuştur. Demek Tevrat'ta geleceği müjdelenen zatın üç vasfı ki Allah'ın onu koruyacağı, halka anlaşma ve uluslara ışık olacağı, Efendimizin herkesçe malum olan sıfatlarıdır. 5. Eski Ahit, İşaya 42, ayet 7. Öyle ki kör gözleri açasın, zindandaki tutsakları ve cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kılasın. Tevrat'ın bu cümlesi de Efendimiz'den haber vermektedir. Zira onunla körelmiş gönül gözleri görmüş ve hasta gönüller iyileşmiştir. Onunla nefsin tutsakları özgür kalmış ve şirkin karanlığında yaşayanlar tevhid ışığına kavuşmuştur. 6. Eski Ahit, İşaya 42, ayet 8. Ben efendinim, adım budur. Onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakmayacağım. Tevrat'ta geçen bu ifade çok manidardır. Çünkü Allahü Teala bu ayetiyle göndereceğini müjdelediği zatın putperestliği yok edeceğini haber vermektedir. Peygamberimizin de en büyük mücadelesi putperestlerle olmuş ve Mekke'yi fethettiğinde ilk iş olarak Kâbe'deki putları kırmıştır. Ayrıca Allahü Teala bu ayette putlara övgüleri bırakmayacağını bildirmiştir. Efendimiz bu vazifeyi de yapmış ve elhamdülillah fermanıyla bütün övgülerin Allah'a mahsus olduğunu bildirmiştir. O halde geleceği bildirilen o zat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Zira Peygamber Efendimiz müjdelenen zatın vazifesini hakkıyla eda etmiştir.
7. Eski Ahit İşaya 42 ayet 11. Çöl ve onun şehirleri, Kedar'ın oturduğu köyler seslerini yükseltsinler. Sela'da oturanlar terennüm etsinler. Dağların doruklarından bağırsınlar. Tevrat'ın bu cümlesi de Efendimiz'den haber vermektedir. Zira Efendimiz Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in oğlu Kedar'ın soyundan olan bir toplumun üyesiydi. Demek bu ifade Efendimizin soyuna işaret etmektedir. Sözün özü Eski Ahit'ten bu bölümler Efendimizle tam bir uygunluk içindedir. Ayrıca Tevrat'ın bu bölümünün devamında 17. ayette putperestlerin utandırılmasından bahsedilmesi de ilginçtir. Zira bu utandırma hadisesi de Efendimiz'de gerçekleşmiştir. Evet, dikkatli bir incelemeyle Eski Ahit'te daha birçok işaretler bulunabilir. Demek Kur'an'ın söylediklerini embriyolojiden astronomiye, jeolojiden arkeolojiye birçok bilim dalı onayladığı gibi Eski Ahit'in işaretleri de desteklemektedir.